Bugün arkadaşımın doğum günü, zaten saklı böyle hazırlamıştım. Çaktırmamamız gerekiyor. Bu odanın kapısını kilitleyeyim de görmesin. Neden kilitliyorum ki? Neyse. Ha. Acaba benim doğum günümün olduğunu unuttum.
Devam.
Ne? Hmm. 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 Neredesin? E, buradaymışsın. Dur ben gözlüğümü çıkartayım yeter. Bu gözüm hiç uyumlu değil. Al. Al. Bir daha takayım. Tamam, bu gözlük güzel. Geldik.
Arkadaşım bugün A V M'ye gidek mi?
Hadi gidek. Kalk gidek.
Hadi gidek gidek.
Arabaya.
Arkadaşlar A V M'ye gide- gidelim mi diyorum çünkü A V M'ye gidip git lan ne?
<laughs>
<laughs> A V M'ye git ya. Hayır. Şöyle yan odaya. Aa! Arkadaşlar çünkü A V M'ye gidip ona sürpriz alacağım. Hadi gidelim.
Hadi. Başı ben önde dursun. Biz nereye geldik?
Heh, geldik.
Neyse ben...
Sana hediye alma. Ay! Ağzımı kapatmam lazım benim.
Allah Allah. Benim bir arkadaşım var, kuzenimin onun doğum günü, ona mı alacağız? Neyse ben de şurada oturarak bekleyeyim.
Ne diyorum, bu kafayı yemiş. Kendi doğum günü olduğunu unutmuş çocuk. Neyse bakalım. Sana ne alsam hediye bakalım. Bunlar ne?
Duymam değil.
<laughs> E bakalım ona, yani o kıza hediye olarak ne alabilirim yani.
<laughs> He tamam, bana demiyormuş.
Hadi hediye gelsin artık. Hadi hadi. Şuradaki düğmeye mi basıyoruz acaba?
Evet orada basıyor.
<laughs> Basıyoruz.
Ama bir şey değil. Düğme kapalı.
Düğme nasıl açılıyor?
Şurada bak. Şurada. Şurada.
Düğme açılmıyor.
<laughs>
Arkadaşlar düğme açılmıyor. Zor. Hemen şöyle basalım. <clears throat> Sürtünüyorum ama yine açılmıyor. Evet açılmıyor arkadaşlar. Burada neden Sky yazıyor?
Şuradan bak. Şuradan bak. Şuradan. Şuradan hediye bakabilirim.
Buradan hediye bakalım. <laughs> Buradan bakalım hediye. Eh, çıkmıyorlar. Burası da nasıl bir hediye yeriymiş. Berbat hediyeler var. Günler ne alaka? Kitap. Kitap güzel bir hediye bence. Heh, bu kitabı hediye paketi yapalım şimdi.
Kitabı da niye hediye paketi <laughs> yapıyorsak? Ay kitap geri geldi. Böyle şeyler koyalım. Ay hoşuma gitti ya. Şöyle kutuyu koyayım.
Ne oluyor ya burada? Allah Allah ya.
E, yok bir şey. Biz en iyisi başka bir yere gidelim hediye almak için. Burada güzel hediye bulamadım da ben. Hadi gidelim. Heh. Ah, burada daha güzel şeyler var. Dünyanın en güzel şeyleri. Demin gittiğimiz yerde gül vardı sadece. Galiba biz demin yanlış yere gittik.
Ben ben niye buradayım? Oh, ben fotoğraf makinesi benim hayalim telefonda. <laughs> Onları istiyorum.
Ay, maalesef bunları alacağız o zaman. Pahalılarmış ya. <laughs> Neyse. Hangi telefon ister acaba? Altını ister bence. Altını alalım. Burada bilgisayar falan da var. Bunları da alırız. Alırız, onu da alırız. Sorun değil yani. Merhaba, siz kasa mısınız?
Hey, ilk önce sıra bendeydik, sıramı kapma.
E, beyefendi siz ta orada duruyordunuz. Nasıl sıra sizdeydi?
Bendeydi işte.
Affedersiniz, şu beyefendiyi dövebilir miyim? <laughs> Heh, gitti be. E, siz kasa mısınız? He, ben kasayım. Pardon, size kasa dedim. <laughs> Neyse, bunları öder misiniz acaba? Hemen yiyebilirim, evet. Yiyin. <laughs> Ödeyin siz bunları. Ben de bir şeyler daha bakacağım. Daha ne alabilirim? Bilgisayar çok güzel duruyor. Bunu alacağım. Atari var. Şunu alayım. Bunları da alabilir miyim acaba? Ha, alın. Ya siz niye böyle konuşuyorsunuz? Biraz kibar davranır mısınız Allah'ınızı severseniz? Seviyorum Allah'ımı ama kibar davranmayacağım. Öf, neyse alın. Hı. Ay. Hı.
Şuradaki şey neydi şöyle? Bak. Pencere. <laughs> Burada pencere var.
<laughs> Çekil, çekil. Dur. Doğum günü için en lazım olan şeyler bu şapkalar. Ve disko toku. Toku. <laughs> Disko toku. Bunu alalım. Disko topumuzu da alalım.
Elinde neden öyle şeyler var?
Dur. Heh, disko topu da mük. Disko toplarını da alıyorum ben. Bunları da alıyorum yani. Kusura bakmayın ama alıyorum yani. Niye kusura bakayım? <laughs> Kusura bakın çünkü niye biliyor musunuz? Niye? Elinizdeki bütün eşyaları resmen ben aldım. Ne? Şaka ya şaka. Aldığım şeyler bunlar.
Sesi duyuyorum. Alsa zaten bir günde para kazanır.
Hayvan alayım ona. Hayvan çok sever.
Aa, şu kedi var ya. Şu kedi çok tatlı.
Aa, dur Feyza.
Aa, şu kedi çok tatlı. Alacağım ben bunu. Hey durun, onu ben alacağım. İlk ben gördüm. <laughs> Hayır, ilk ben gördüm bir kere.
Tamam hanımefendi. Siz bunu alabilirsiniz. Ben de şuradaki kediyi alırım. O daha tatlı.
Hayır ilk ben. Hayır ben. Tamam mı? Öf neyse, şu kediyi alayım ben.
Yeter artık ya. Ben kediyi elime aldım.
Aa, ben bu kediyi alırım o zaman. Aa, bu ne? Kirpi bu.
<laughs>
<laughs> Ver bakalım. Bunu almıyoruz, tamam mı?
Ne?
Sürpriz, sürpriz. Bu kediyi de kasadan geçirelim. <laughs> Kediyi de kasadan geçirin. Lütfen. Evet, şöyle kediyi de kasadan geçirmeniz lazım çünkü. Durun, hepsini hediye paketi yapar mısınız acaba? Hepsini mi? Yani birkaç tanesini hediye paketi yapın yani. Bir zahmet yapın yani. Heh. Şunu yapalım. Bu hediye paketi oldu. Kediyi de hediye paketi yapabilir miyiz? Olur. Evet, kedi de hediye paketinde. Ha, kedinin hediye paketi böyle güzel. Nefes alması için delik koymuşlar. <laughs> Şunu da koyak. Hı. Bunları hepsini... Ay, kasayı da alıyordum, affedersiniz. Ee, şöyle. Bunların hepsini bir anda. Ay tövbe estağfurullah. Bunların hepsini birlikte hediye paketi yapın. Dur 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 dur. Fotoğraf makinesi. Fotoğraf makinesi orada ne arıyor beyefendi? Kendinize mi alacaksınız onu? Tamam, bütün hediyeler okey. Ah, bayağı almışım ya.
O ne o ne? Benim doğum günü hediyelerim mi?
Ee, yo, senin doğum günün falan değil ki bugün. Yanlış hatırlıyorsun galiba.
He, kuzenimin doğum günüymüş.
Oh be, kandırdım bunu. Hadi eve gidelim şimdi, dur. Durun, eve gidelim.
Benim kuzenimin.
Evet. İyi ki doğdun.
Herhalde kuzenime diyor. Hep kuzenini alıyor.
İyi ki doğdun kanka.
Allah Allah.
Kanka gel. Senin doğum günün.
<gasps>
Ah, bu hediyeler için bütün paramı bitirdim. İnşallah sever.
Bakayım. Hepsini tek tek şöyle koyabilir miyim?
Şöyle hediyelerin.
Bakayım hepsinin içerisinde ne varmış. Aa, fotoğraf makinesi.
Hı.
Fotoğraf makinesi sen istemiştin.
Hı?
Hem de pembesinden aldım. Siyah da vardı ama ben pembe aldım.
Bakalım bu nasıl bir şey? Onu açamıyorum. Niye? Heh, açtım. <gasps> Benim istediğim şey. Hem de altını.
Bunu niye açayım? <gasps> Telefon. Bunu kafana tak bakalım.
Bu en çirkin. Bu yıldız daha güzel. <laughs>
İki tane hediye daha var şurada.
Bakayım. Bu daha fazla kedi kutusuna benziyor.
Miau!
<gasps> Kedi!
Ah, mutlu oldun mu?
Disko topu.
Hadi açalım. <laughs>
Dur bir dakika, telefonumu yerine koyayım.
Beğendin mi?
Evet, artık her şeyi düzenleyeceğim de bu mendil nereden çıktı?
Ee, galiba benim burnumdan çıkmış olabilir.
<laughs>
En son mendil yutmuştum diye hatırlıyorum da.
Zaten niye yutuyor, neyse.
Hadi bunları yerine koyalım.
Hadi.
Fotoğraf makinesinin yeri orası değil. Buraya koyalım onu.
Şimdi gidelim bakalım. Aa, sen bana dünya ve top da almışsın.
Onlar bizde zaten vardı.
<laughs> Tamam. Dünya niye alıyorum ama?
<laughs> Dünyanın gerçeğini alamadım ben de oyuncağını. <laughs> Ay, ne?
Bu kediyi ben nereye koyacağım?
Onu da odaya buraya koyarız. Onu başka bir gün kafeste alırız.
Yuppi! Kafandaki şeyi çıkar.
<laughs> Hayır dursun. Çok güzel.
<laughs> Görüşürüz arkadaşlar.
<laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Bir dahaki videoyu da izlemeyi unutmayın. Like atıp abone olun.
Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Bay bay.